Bir gün yanınıza bir arkadaşınızı alıp tatile gitmeye karar verdiniz. Gezmek için ise Panama'nın yağmur ormanlarında yürüyüş yapmayı tercih ettiniz. Ancak siz de etrafınızdaki kişiler de arkadaşınız ve sizin başınıza neler geleceğini bilmiyor. Zaten bunu bilsek oraya gitmenizin bir amacı olmazdı. Az sonra dinleyeceğiniz olay gerçekte yaşanmış ve hala tam olarak sonuçlanmamış bir olaydır. Fakat bu konular bize hiç de yabancı değil gibi. Çünkü aylar önce buna benzer bir olayı açıklığa kavuşturmuştuk. Bugün ise o olaydan daha ürpertici ve daha karmaşık bir olayı dinleyeceksiniz. Ben Arcane. Hazırsanız başlayalım. Tutkulu bir voleybol oyuncusu olan 22 yaşındaki Lisanne Froon, hevesli, iyimser ve zeki biriydi. 21 yaşındaki Kris Kremers ise açık sözlü, yaratıcı ve sorumluluk sahibi olarak tanınırdı. İkisi de Amersfoort'ta büyüdü. Froon Deventer Uygulamalı Bilimler bölümünden mezun olmuştu ve Kremers ise Utrecht Üniversitesi'nde sanat eğitimi konusunda uzmanlaşmış, kültürel sosyal eğitim alanındaki çalışmalarını yeni tamamlamıştı. Panama'ya gitmeden sadece birkaç hafta önce Froon, Kremers ile Amersfoort'taki bir yatakhaneye taşındı ve bir kafe olan Kleinen Hub'da birlikte çalıştılar. İkisi de 6 ay boyunca para biriktirdiler, İspanyolca öğrenmek için birlikte Panama'ya gitmeyi ve yerliler için, özellikle de çocuklar için gönüllü olarak eğitim vermeyi planlamışlardı. Geziyi tamamladıktan sonra mezun oldukları yerden ödül almaları bekleniyordu. Kremers ve Froon 15 Mart 2014'te planladıkları 6 haftalık bir tatil için Panama'ya gelmişlerdi. 29 Mart'ta Boque'ye gelmeden önce 2 hafta boyunca Panama'yı gezmişler ve bir ay boyunca yerli bir çocuklu aile ile gönüllü olarak yaşamaya başlamışlardı. 1 Nisan'da ev sahiplerinin köpeğiyle 11.00 civarında Boque kentine uzak olmayan Baru Yanardağı yakınındaki ormanlarda yürüyüşe çıktılar. Ev sahipleri köpeklerinin o gece genç kadınlarla birlikte eve dönmediklerini görünce endişeye kapıldı. Her iki kadının da ailelerine günlük mesaj atıyorken o gün mesaj atılmadıkları tespit edildi. 2 Nisan sabahı Froon ve Kremers yerel bir rehberle randevuyu kaçırmıştı. Bir gün sonra ise yetkililer ormanı havadan aramaya başladı ve yerel sakinler de aramaya destek verdi. 6 Nisan tarihinde Kremers ve Froon'un aileleri 10 gün boyunca ormanların tam kapsamlı araması için Hollanda'dan polis, köpek birimleri ve dedektiflerle birlikte Panama'ya geldi. Kayıp genç kadınların aileleri çocuklarının bulunması için 30.000 ABD doları vaat etmişti. Görünüşe göre işler ciddiye binmiş ve derhal harekete geçilmesi gerekiyordu.
4 Nisan günü. İki genç kızın kaybolmasının ardından 3 gün geçti. Anlaşılan olay yerine gitmeden bir çözüme varmamız çok zor. Bu sebeple şu an bu videoyu izleyen izleyicilerimden birkaç kişiyle beraber olay yerine gideceğiz. 4 Nisan günü sabahın ilerleyen saatlerinde otobüse binip David şehrine gidiyoruz. Oradan başka bir otobüs bizi akşam erkenden varacağımız Boquete kentine götürüyor. Otobüsten iner inmez atmosferi Panama şehrindekinden çok daha iyi görmekteydik. Otele dönüştürülmüş bir evde bir oda buluyoruz. Kaldığımız kat 3 yatak odası, bir banyo ve bir de mutfaktan oluşuyor. Buraya hemen yerleşip kısa bir araştırma yapmamız lazım. Boquete, Batı Panama'daki Talamanca Sıra Dağları'nda küçük bir kasabadır. Ülkenin en yüksek noktası olan Baru Yanardağı, deniz seviyesinden yaklaşık 3478 metre yükseklikte bulunmaktadır. Bu bölge aynı zamanda kahve tarlaları ve tropik ormanlarıyla da tanınır. Varışımızın ertesi günü bölgeyi detaylı bir şekilde araştırdık. Her defasında bir rehber öneren turizm acentelerinden bilgi topluyoruz. Ancak yerel yürüyüşlerin tamamen tek başına yapılabileceğini çok iyi biliyoruz. Şu anki tek sorun 23 yaşındaki iki Hollandalı kızın 4 gün önce kaybolması ve bu argümanı bize rehbersiz yürüyüş yapmamamızı tavsiye etmek için öne sürmeleri. 6 Nisan'da Quetzal yolunu takip etmek için taksiyle erkenden ayrılıyoruz. Yürüyüşün başlangıcından itibaren 1 kilometreden biraz fazla bir sürede bizi bırakmışlardı. Park bekçisi istasyonuna ulaşmadan önce oldukça dik bir asfalt yolu tırmanıyoruz. Yürüyüş aşağı inen bir patikayla başlıyor. Rio Caldera'yı geçip güzel tropik ormanın derinliklerine giden bir patikaya giriyoruz. Patika başlangıçta düz, ardından başka bir güvenlik noktasına tırmanıyor ve 3 saat 30 yürüyüş ve 1200 metreden fazla yükseklik kazanımı sonrasında ulaşıyoruz. Daha sonra diğer taraftan Cerro Panta köyüne doğru inip otobüslere binmek mümkün. Ancak ulaşım 3 saat sürüyor. Nöbet noktasında önceki gün iki kızın korkmuş çığlıklarını, ardından yüksek bir düşme sesini duyan ve ardından yolda 3 adam gören bir adamla tanışıyoruz. Bu, bugün kızları arayan çok sayıda polisin ve kurtarıcının varlığını açıklıyor. Bu hikayeden ve iki Hollandalı kadının bölgede kötü bir karşılaşma geçirme ihtimalinden biraz rahatsız olduk diyebiliriz. Ancak biz zaten olayın içindeyiz. Kaybolan kızların kim olduğunu, niçin buraya geldiklerini, ancak neden kaybolduklarını bilmiyoruz. Zaten yolculuğumuz da bunun içinde. Onlara gerçekte ne olduğunu bulmak için. Panama'nın en güzel yürüyüşlerinden biri olarak ilan edilen bu yürüyüş aslında pek de gözümüzü kamaştırmadı. Yabani hayatı gözlemlemek için erken yola çıktık ama pek fazla şey göremedik. Sadece birkaç kuş ve bazı hayvanları gördük. Pekala, şimdi uyuma vakti çünkü gün bitti. Ertesi gün tekrardan yürüyüşe devam etmeliyiz.
Ertesi gün biraz daha iyi durumdayız. Kaldera köyüne otobüsle ulaşıyoruz ve buradan kaplıcalara 45 dakika yürüyoruz. Buralar güzel ama mevcut bağlamda su çok sıcak. Dış sıcaklığın 35 derece civarında olması nedeniyle tazeliği tercih etmekteyiz. Hızlı bir sıcak banyonun ardından hemen yanındaki güzel nehre atlıyoruz. Su sıcaklığı ise şu anda mükemmel. Ertesi gün 2 gün içinde Baru Yanardağı'na tırmanmaya, ilk gün zirveye çıkıp kamp yapmaya, güneşin doğuşunu izleyip ikinci gün tekrar aşağı inmeye karar veriyoruz. 8 Nisan'da yürüyüşün başlangıcına otobüs veya taksiye binmek için erken kalkıyoruz. Ancak köyde bir park bekçisi oraya gidemeyeceğimizi söylüyor. Yetkililer iki genç kız bulunana kadar bölgedeki rehbersiz tüm yürüyüşleri kapatmış. Ne yazık ki son yürüyüşümüzü yapamayacağız. Ancak sorun yok. Olay yerine geldik ve burada biraz kaldık. Ve araştırmasını sürdürdüğümüz bu sıcak olaydan bazı ipuçları elde ettik. Bunlardan bazıları şunlar. Bize rehbersiz yürüyüş yapmamamız için tavsiyede bulundular. Çünkü biz oraya gitmeden 4 gün önce iki kız kayboldu. Ayrıca Seropanto köyüne doğru gidiyorken yolda bir adamla tanışmıştık. Bu adam bize iki kızın korkmuş çığlıklarını, ardından yüksek bir düşme sesini ve hemen ardından yolda 3 adam gördüğünü söylemişti. Şimdi bu ipucuları sırayla açıklığa kavuşturalım. Bize rehbersiz yürüyüş yapmayın demeleri aslında oldukça normal. Çünkü orada olayın yaşanması ile birlikte oluşan bir korku söz konusu. Ancak bunun haricinde yolda tanıştığımız adam bize çarpıcı şeyler söylemişti. Birincisi çığlıklar, ikincisi yüksek bir düşme sesi, bu ikisinin ardından ise yolda yürüyen 3 adam görmüş olması. Kızlar kaybolduktan 10 hafta sonra yerli bir kadın Froon'un mavi sırt çantasını bulmuştu. Çantasının içinde iki çift güneş gözlüğü, 83 ABD doları, Froon'un pasaportu, bir su şişesi, Froon'un kamerası ve bazı kişisel eşyalar vardı. Kadınların telefonlarında yapılan incelemede yürüyüşlerinin başlamasından birkaç saat sonra 112'yi ve 911'i tuşladığı ortaya çıkmıştı. İlk acil çağrı yürüyüşlerine başladıktan sadece birkaç saat sonra yapıldı. Biri Kremers'ın telefonundan saat 16.39'da ve kısa bir süre sonra ise Froon'un telefonundan 16.51'de aranmıştı. Aramaların hiçbiri 3 Nisan'daki bir 911 çağrı girişimi hariç bölgede oluşan şebeke eksikliği nedeniyle bir saniyeden fazla sürmedi. Froon'un kamerası 1 Nisan'dan itibaren 911'e ulaşma denemelerinden önce olağan dışı bir şey olmadığını gösteren fotoğraflar içeriyordu. 8 Nisan'da gece 01 ve 04 saatleri arasında görünüşe göre ormanın derinliklerinde ve neredeyse tamamen karanlıkta oldukları için tam 90 kez flaşlı fotoğraf çekilmişti.
Birkaç fotoğraf muhtemelen bir nehrin ya da bir vadinin yakınında olduklarını gösteriyordu. Birden fazla flaşlı fotoğraf çekmeleri, vahşi bir hayvanın saldırısına uğrarken onu korkutmak istemeleri yüzünden olabilir. Diğer yandan bir insan tarafından saldırıya uğramışlarsa yardım çağırmak için flaşlı fotoğraflar çekmiş olabilirler. Bu flaşlı fotoğraf ipucusu ve önceden bulduğumuz ipucuları bir araya toplarsak zaten onlara ne olduğunu az çok tahmin edebiliyoruz. Sırt çantasının keşfiyle beraber sıkıştırılmış ve düzgünce katlanmış olarak Kremers'ın kot şortları, Froon'un sırt çantasının keşfedildiği yerden birkaç kilometre uzakta, nehrin karşı kıyısında bir kaya üzerinde bulundu. 2 ay sonra sırt çantasının keşfedildiği yere yakın bir yerde, içinde bir ayak bulunan bir bot ve bir leğen kemiği bulundu. Yakınlarda aynı nehir kıyısı boyunca en az 33 tane dağınık kemik keşfedilmişti. DNA testleri ise bu bulguların Froon ve Kremers'a ait olduklarını doğrulamıştı. Şimdi gelelim onların neden kaybolduklarına ve nasıl öldüklerine. Ardarda 90 kez flaşlı fotoğraf çekmelerini yorumlamıştık. Bir hayvanın veya bir insanın saldırmasıyla refleksif olarak yapılan bir şey. Ya hayvanı korkutmak için ya da yardım çağırmak için yapmış olabilirler. Zaten bu iki seçenek dışında bir anlam çıkaramayız. Olay yerindeyken gördüğümüz adamın anlattığı bulgulara bakarsak, çığlıkların kızlardan geldiğini, yüksek bir düşme sesinin ise uçurumdan düştüklerini varsayarsak, çok yakın bir ihtimalle bu olasılık uyuşuyor. Diyelim ki bir hayvana denk geldiler. Korktular ve çığlık attılar. Hayvan onların üzerine geldikçe onlar geri adım attı. Ve sonuç olarak çığlıklar eşliğinde uçurumdan düştüler ve öldüler. İkinci bir olasılık ise onlara zarar vermek isteyen bir insan. Aynı şekilde korktukları için çığlık atmış olmaları oldukça normal. Fakat uçurumdan düşme kısmına gelirsek, bunun bir hayvan veya insan tarafından yapıldığı oldukça önemli. Öyle ki bir insan bunu iyi niyetle yapmaz. Delirmiş olması lazım. Görünüşe göre onlara zarar vermek istemiş. Kızlar da korkarak çığlık atmış ve geri adım atmışlar. Karşılarındaki insan birden fazla da olabilir. Bunu henüz bilmiyoruz. Ancak onların ölümüne sebep olan şey bir insan ise bu cinayet olur. Ve açıklığa kavuşması için her türlü ayrıntısına bakılması gerekir. Sizce Froon ve Kremers'ın başına ne geldi? Yorumlarda tartışalım. Görüşmek üzere.